Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Dani Rodrik'in yazmış olduğu Akıllı Küreselleşme kitabını analiz edeceğim. Ama öncelikle yazarı Dani Rodrik'ten bahsetmek istiyorum. Dani Rodrik 14 Ağustos 1957'de İstanbul'da dünyaya gelmiş Yahudi asıllı Türk ekonomisttir. Rodrik 1976 yılında Robert Koleji'nden mezun olmuş, lisans ve yüksek lisans derecelerini Amerika'da Harvard Üniversitesi'nden almış, doktorasını ise Amerika'da bulunan Princeton Üniversitesi'nden almıştır. 1982 yılından beri Harvard Üniversitesi'nde dersler veren Rodrik, 1990 yılında profesörlüğe yükselmiştir. Şimdi Dani Rodrik'in ilgi alanlarına da bakacak olursak, Dani Rodrik küreselleşme, uluslararası ekonomi, ekonomik kalkınma, ekonomik büyüme, gelir ve ücret dengesi eşitsizliği konularıyla ilgilendiğini ve bu alanlarda çok sayıda makaleler yayınladığını da söyleyebiliriz. 2002 yılında ise Küresel Kalkınma ve Çevre Enstitüsü'nden ekonomik düşünce sınırlarını ilerletme dalında Leontief Ödülü ile ödüllendirilmiştir. Daha sonra 2005 yılında çoğumuzun duymuş olduğu isim Çetin Doğan'ın kızı Pınar Doğan'la da evlenmiştir. 2009 yılından 2016 yılına kadar da kapatılan Radikal gazetesinde köşe yazıları yayımlanmıştır. 2011'de ise İstanbul'da kurulan Bilim Akademisi'nin de üyesi olmuş. Şimdi kitap analizime geçelim. Evet, Dani Rodrik, yani Dani Rodrik'in bu kitabı küreselleşme sürecinin ekonomi ve politikalar üzerindeki etkilerini ele almış. Kitap küreselleşmenin her zaman ekonomik kalkınmaya ve toplumsal refaha yol açmayabileceğini ve doğru politikaların uygulanması gerektiğini vurguluyor. Rodrik kitabında üç temel kanıt sunuyor. İlk olarak küreselleşmenin farklı ülkeler için farklı sonuçlar doğurduğunu ve tek bir yaklaşımın tüm ülkeler için geçerli olmayabileceğini savunuyor. İkinci olarak da ekonomi ve politikaların birbirinden ayrı düşünülmeyeceğini ve doğru politikaların uygulanması için akıllı devletin gerekli olduğunu öne sürüyor. Ve son olarak da küreselleşme sürecinin yani sürdürülebilir olması için demokratik bir meşruiyetin olması gerektiğini ve küresel düzeyde demokratik bir yönetim sisteminin kurulması gerektiğini savunuyor.
Kitapta bu gibi konuları kısa kısa başlıklar altında anlatmış. Şimdi geçelim kitabımıza. Serbest ticaretin doğal bir düzen olmadığını ve bu serbest ticaretin sadece ekonomiyle ilgili kısmını değil, onun kaynak dağılımı, adaleti ve sosyal normlar açısından sonuçlarını da anlamamız gerektiğini söylüyor. Daha sonra finansal küreselleşmenin budalalıkları başlığı altında Uluslararası Para Fonu'nun yıllık toplantılarından bahsediyor. Bu toplantılarda dünyanın önde gelen ekonomi politikası saptayıcıları ve bankacılar için ilk sırada gelen sosyal toplantılar olduğunu söylüyor. Doğru şartlar altında sermaye akışı karşı ekonomiye bir iyilik olabileceğini, pek çok yatırım olanağı ve tasarruf kıtlığı olan ülkelerde sermaye akışı firmaların başka bir şekilde üstlenemeyecekleri projelerin üstlenmelerini sağladığını söylüyor. Özellikle teknoloji, piyasa bilgisi ve diğer becerilerle birleştiğinde uzun vadeli yabancı doğrudan yatırım ekonomik ve bu büyümenin önemli bir bileşen olduğunu söylüyor. Harvard'daki ekonomik kalkınma öğrencilerine Rodrik şu soruyu soruyor. Fakir bir ülkede zengin mi olmak istersiniz? Yoksa zengin bir ülkede fakir mi olmayı tercih edersiniz? Diye soru yöneltmiş. Tabii öğrenciler farklı farklı cevaplar vermiş olsa da Rodrik'e göre bakıldığı zaman asıl doğru cevap zengin bir ülkede fakir olmak. Yani tercih olmalı diyor. Rodrik'e göre zengin bir ülkede yaşayan ortalama fakir biri, fakir bir ülkedeki ortalama zengin birinin kazandığının 3 katından fazlasını kazandığını söylüyor. Yani bunun her zaman böyle olmadığını ve sanayi devriminin başlangıcında dünyanın en zengin ve en fakir bölgelerindeki fark yarı yarıya oranında diyebiliriz. Ama bugün aynı oran 20'ye 1 diye söylenebilir. Zamanla dünyanın bazı bölgeleri Doğu Avrupa, Amerika ve sonrasında Doğu Asya hızlanırken geri kalanının çok yavaş büyüdüğünü söylüyor Rodrik. Aslında yoksulluğun en büyük nedeninin düşük verimlilik olduğunu söylüyor. Fakir insanlar fakirdir diyor. Çünkü iş güçleri bırakın sağlık ve eğitim gibi diğer ihtiyaçlarını kendilerini yeterince doyurmak ve barındırmak için az üretmelerine olanak tanıdığını söylüyor.
Aslına bakıldığı zaman Dani Rodrik etkili bir konuşma sunuyor bu kitapta. Ve kitapta ekonomik kalkınmanın ülkeye özgü yollarını ve büyümenin daha akla yatkın ve sürdürülebilirliğini ortaya koymuş. Hiperküreselleşmenin aşırılıklarına farklı bir bakış açısıyla ele alınan akıllı küreselleşme, açık piyasalara karşı güçlü tepkileri, finansal krizleri ve adaletsiz ticaret uygulamalarını önlemeye çabalayan kişiler için önemli ve okunması gereken bir kitap diyebiliriz de. Bakıldığı zaman bu kitap çağımızın en büyük meselesini yani küreselleşmeyi ele alıyor ve Dani Rodrik kısaca bu kitapta küresel işbirliğinin kapsamı ve sınırları hakkındaki tartışmayı ise kolay anlaşılabilir, sade bir dille genişletmiş diyebiliriz. Evet, kitabım bu şekildeydi. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.